Yeniden merhaba. Bugünkü çalışmamızda sizinle paytağı yapacağız. Benim en sevdiğim robotlardan bir tanesi. O önüne gelen birçok engeli büyük adımlarla geç, geçebiliyor. Masam biraz küçük ama size yine de göstermek istiyorum. İstediğiniz yere tırmanır. Neler kullandım? Hemen üstünde bir bakalım. Yine atık maddeler kullanmaya özen gösteriyorum. İki tane şişe kapağım var. Ee, köpük kullanmışım. Yine elektrik devresinde kullandığım motor, anahtar ve pil pil yatağını görebiliyorsunuz. Gözlerim ve minik sevimli antenim. Burada motorumuzun biraz farklı olduğunu göreceksiniz. Bu tür motorlara redüktörlü motor deniliyor. Redüktörlü motorları diğer motorlardan ayıran önemli özelliği iki tarafa birden hareket veriyor olması. Bunun içinde bir dişli sistemim var. Uç kısmında tıpkı daha önceden kullandığımız motorlardan bir tane var. Tek yönlü olan dönme hareketini redüktörlü motor içindeki dişliler sayesinde iki tarafı birlikte veriyor. Böylelikle paytağın iki ayağını bu motorun iki ucuna takma şansı elde etmiş oluyorum. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Paytak şurada sizi izlesin. Malzemelerim köpük, e, bunun yerine daha önceden tahta cetveller kullanıyordum. Ya da evinizde bulabileceğiniz, size tablo olabilecek herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Atık ürünleri kullanmanız faydalı olacaktır. Hem çevre temizliğine katkı sağlamış olacaksınız. Biliyorsunuz belediyemizin de bu konuda ciddi bir çalışması var, ödülleri var. E, hem de malzeme elde etmiş olacaksınız. Amacım şu, e, redüktörlü motorumu bunun alt kısmına yerleştireceğim.
Ve iki taraftan ayaklarına hareket vereceğim. Arka tarafına da şişe kapaklarıyla tekerleklerini yapacağım. Tekerlekleri yapmakla başlayalım isterseniz. Bunun için ne yapıyorum? Yine bir büyüğümün yardımı gerekecektir burada muhtemelen. Ee, şişe kapağımın üstüne delebileceğim herhangi bir şeyle bir delik açmam gerekecek. Şu şekilde. Bunları ben daha önceden hazırladım. Şişe kapaklarımın deliklerinin çöp şişin biraz da zorlanarak geçeceği şekilde bir büyüklüğe sahip olması gerekiyor. Bir pipet yardımıyla da dönme hareketinin kolayca sağlanmasını elde edeceğiz. Hemen birinci kapağıma çöp şişimi geçiriyorum. Tekerlekleriniz kalın olsun istiyorsanız burada iki tane kapak kullanabilirsiniz. Bakın ben bunda tek tekerlek kullandım. Ama isterseniz bu sefer iki tekerlek olur, nasıl olur onu da göstereyim. Şu şekilde geçirdiğinizde daha kalın ve daha gösterişli tekerleklere sahip olabilirsiniz. Buraya tablamdan biraz uzun olacak şekilde bir pipet kesiyorum. Şu kadar yeterli olacaktır. Geçti. İki tane daha şişe kapağına ihtiyacım olacak. Dediğim gibi tek tekerlek olarak da kullanabilirsiniz. İkinciyi tabii ki ters takmam gerekiyor. Eğer delikleriniz geniş olursa silikonla onu tutturabilirsiniz. Endişelenmenize hiç gerek yok. İkinci kapağımı yine karşı gelecek şekilde takıyorum. Oldukça havalı kocaman tekerlekler elde ettik bu şekilde. Fazla olan kısmı yan keskiyle veya makasla kesebilirsiniz. Evet, bu şekilde tekerleklerimi elde ettim. Gayet sevimli, güzel. Hemen bunu gövdeye monte etmek istiyorum. Yalnız burada dikkat etmem gereken bir şey var. Bu şekilde de yapabilirim belki ama motorumu koyduğum zaman tekerleklerime göre biraz daha arka kısmının aşağıda kaldığını görüyorum. Dolayısıyla bunu dengeleyebilmek için yine köpükten, bunu kartondan da yapabilirsiniz. Şuraya bir parça eklemek istiyorum ki bu şekilde motorla üst kısım tam bir şekilde dengede kalsın. Maket bıçağımla bunu tablam kadar küçülttüm. Şurası daha düzgün. Üst kısmının burasının olmasını kararlaştırdım. Hemen birazcık silikon sıktım ve tabloyu buraya yerleştirdim.
Ardından tekerleklerimi yerleştirmek için biraz daha silikon. Ortadaki pipetin ne işe yaradığını şu şekilde daha iyi anlarsınız. Direkt yapıştırmış olsaydım muhtemelen bana sıkıntı çıkartacak ve dönmeyecekti. Evet, arka tekerleklerim hazır. Burada yine ön tarafı da isterseniz kapak kullanabilirsiniz ama köpük de kullanabilirsiniz. Hatta bunun yerine istediğiniz şeyleri de kullanabilirsiniz. Adım attığı için neticede ne yapacaktır? Bize sıkıntı yaratmayacaktır. Devreden daha önceki derslerimizde bahsetmiştim. Onun için çok fazla bahsetmeyeceğim. Hemen işin biraz zor kısmı var. Oraya geçmeden önce devremin de hazırlanmasına çalışacağım. Yine kırmızı kabloyu keserek ikiye ayırıyorum. Çünkü araya anahtarı ekleyeceğim. Bu kabloların uçlarını soyma konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Biraz alışmanız gerekiyor. Aslında onun için de bir araç, bir parça var. İsterseniz onu da temin edebilirsiniz. Pil yatağımdan gelen siyah kabloyu her zamanki gibi devre elemanıma direkt taktım. Lehimleyerek gitmek istiyorum bu sefer. Bizi biraz zorlasa da hallettik. İkinci kulakça, ikinci kablomu sıra geldi anahtarıma. Anahtarın kulaklarını yine hafiften büküyorum. Bunu yapmamın sebebi şu. Lehim yaparken biraz daha bana kolaylık sağlıyor. Yine kabloların uçları böyle tel tel olduğu zaman bize sıkıntı çıkartıyor. Onun için uçlarını açtığınız zaman plastik kısmından şu şekilde tutup metal kısımları hafifçe kıvırarak birbirine bağlamış olursunuz. Anahtarımın birinci kulağı ve diğer kulağı.
Bir kez daha tekrar ediyorum. Lehimin uç kısmını kullandığınızda biraz daha sıkıntı çekersiniz. Onun için yan tarafı kullanmanız faydalı olacaktır. Hemen motorumu deniyorum. Aslında ilk başta denemem gerekecekti bunu. Niye? Çünkü belki de motorum arızalı olabilirdi. Pillerimi negatif, eksi, düz kısımları yaylı kısma gelecek şekilde yerleştirdim. Açtığımda motorumun dönme hareketi yaptığını görebilirsiniz bu şekilde. Devrem hazır, tablo hazır. Burada işin biraz büyüklerden yardım almanız gereken kısmına geldik. Şu şekilde iki tane kol hazırlamamız gerekecek. Bunu nereden temin ettim? Farklı tellerde kullanabilirsiniz ama bu bir bisiklet jant telidir. Ee, redüktörlü motorların şu kısımlarında monte etmek için kullandığım deliğe tam olarak uyum sağlıyor. Yapmam gereken şey şu. Pensem yardımıyla ilk önce motoruma olacak, girecek kısmı doksan derecelik açıyla büküyorum. Daha sonra isteğe bağlı olarak uzunluğumu veriyorum ve sanki böyle dik bir Z harfi olacak şekilde diğer tarafa kıvırıyorum. Zor olacak dediğim kısım aslında buraydı. Çünkü çelik bir tel olduğu için bunu kesmek biraz zor. Burada büyüklerimizden yine yardım almamız gerekecek. Birazcık iz yaptım. Şimdi sağa sola yaptığım zaman rahatlıkla onu kırabilirim. Bu parçadan iki tane lazım bana. Bir, iki, biraz önce, daha önce hazırladıklarımda, biraz önce hazırladığımda üç tane olmuş oldu. Hemen bunların kısa kısımlarını, kısa uçlarını motoruma yerleştiriyorum. Bunlar bazen kendi ekseni etrafında şu anda olduğu gibi dönüyor ve bize sıkıntı çıkartıyor. Aslında bunun için de bu çalışmada mutlaka büyüklerinizden yardım almanız gerekiyor dedim. Birazcık bu uç kısmı ısıtıp yerleştirdiğinizde, hareket ettirmeden bir süre beklediğinizde o ısıyla yapışmasını sağlayabiliyorsunuz. Ee, diğer taraftan silikonunuzla burayı sabitleme şansınız da var. Evet, iki tarafı taktım. Yine dikkat etmem gereken şey şu. Ha, farklı olursa da çok sıkıntı değil ama şu şekilde olursa paytak iki adımını birlikte atacaktır. Sanki böyle e, kurbağalama yüzüyormuş gibi. Ama birinin tam ters tarafa bakmasını sağlıyorum ki adımlarını sırasıyla atsın. Bunları biraz daha sıkıştırmaya çalışacağım.
Ve bu kısımların bana sıkıntı çıkarmaması için biraz silikonla sabitlenmesi gerekecek. Dediğim gibi eğer bu milleri birazcık ısıtıp yuvalarına, yerlerine takarsanız burayı silikonlamanıza gerek kalmıyor. Eğer öyle bir şey yapma şansınız yoksa da silikonla burayı sabitlemekte fayda var. E, jant tellerinin aslında uç kısımları vidalı oluyor. Başka bir çalışmada kullanmıştım ben onu. E, vidalı kısımları taktığınızda da hiçbir sıkıntı çıkarmıyor size aslında. Şu uç kısımları normalde vidalı. Dolayısıyla vida şeklinde taktığınızda gayet güzel yerine oturuyor ve hiç hareket etmiyor. Bunların soğuması için biraz beklemem gerekecek yine. Onlar soğurken süslemek için neler yapıyorum ben ona bakayım. Süsleme kısmı tamamen size bağlı. Canınız nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz. Daha önceki çalışmalarımda da buna değinmiştim. Ee, şu şekilde süsleme bantlarıyla ben gövdenin üst kısmını süslemişim. Aynısını yapmak istiyorum. Bunu bir kız öğrencimle yapmıştık. O ma- e, pembe istemişti ama ben bu sefer erkekler için mavi kullanmak istiyorum. Şuradan şuraya kadar mavi bir şerit çekeceğim. Bu bant çok iyi yapışmıyor. Onun için isterseniz bunun altına birazcık silikon ne yapabiliriz? Sıkabiliriz. Çok ince bir şekilde boydan boya bir silikon geçtim. Ve bandımı yeniden bunun üstüne yapıştırıyorum. İki taraftan da biraz çıkıntılı olacak şekilde yerleştirdim. Daha sonra buraları tam ölçüsünde kesebileyim diye. Aynı şeyi diğer taraf için yapacağım. Bu işlemi robotunuz bittikten sonra da yapabilirsiniz. Ama ben şu an silikonun soğumasını, kurumasını beklediğim için boş durmak istemiyorum. Bir yandan da böyle bir şey yapmak istiyorum. Gayet güzel, desenli bir şekilde. Etrafı dağıtıyoruz. Dağıttıktan sonra mutlaka toparlıyoruz.
Evet, yeterince soğumuş gibi görünüyor. Tekrar bir kontrol edeyim. Burada kontrol ederken şuna dikkat edin. Ee, motoru uç kısmından tuttuğunuzda dönüşün ileri doğru olmasını sağlayın. Şu şekilde takarsam robot geri geri gidecektir. Böylelikle robotumun üst kısmını belirlemiş oluyorum ve oraya bir işaret koyuyorum kalemden. Şunu da çizersem biraz daha kalıcı olacaktır. Durdurdum. Hemen silikon yardımıyla işaret koyduğum kısımdan buraya yapıştırıyorum. İki ayağın iki tarafta dengeli olmasına özen göstermekte fayda var. Pili isterseniz alt kısma da yerleştirebilirsiniz şu şekilde. Ama e, bu şekilde yerleştirdiğim zaman biraz ortada kalıyor ve ağırlık merkezinin bunun çalışması için, rahat çalışması için biraz arkada olması gerekiyor. Hem hem de ben devre elemanlarımın e, çalışmam üzerinde görünmesi hoşuma gidiyor. Biraz daha robot böyle izlenimi veriyor. Çok sade olması taraftarı da değilim. Onun için pil yatağımın alt kısmına sürdüğüm silikonla onu robotumun üst kısmına yerleştiriyorum. Şimdi anahtarımı yerleştirebilirim. Pil yatağının arka tarafa doğru gelmesi robotun, tekrar ediyorum, dengesinin arkaya doğru eğilmesine ve rahat hareket etmesine sebep olur. Daha verimli çalışır. Bunun dışında anahtarı istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Kabloları isteğe göre arka tarafta bir yerlere gizleme şansınız var. Neredeyse bitmek üzere. Birazcık daha kurumasını bekliyorum ve bir ufak deneme yapmak istiyorum. Birazdan burası dağılacak. Evet. İyi gidiyoruz gibi. Devam edelim. Dediğim gibi biraz önce çalışmanın başında söylemiştim. İsterseniz buna ön iki tane e, kapakla da ayak yapabilirsiniz. İsterseniz köpükle de yapabilirsiniz. Hatta istiyorsanız şu şekilde pomponlar veya bunların biraz daha büyükleriyle de yapabilirsiniz. Ben iki tane şu şekilde köpük hazırladım. Kolay bulunabiliyor bunlar. Hemen şuralarından delelim. Bu birinci. Bu da ikinci. Deldiğim kısma denk gelecek şekilde biraz silikon sıkıyorum. Ve oradan geçirip Şu şekilde monte ediyorum. Hemen bunun arkasına da çıkmaması için birazcık destek olmam gerekiyor. Diğer taraf için de aynısını yapalım. <clears throat> Çalışmaların başında söylemiştim. Maker çalışmaları, bu çalışmalar robotik çalışmaların başlangıç seviyesini oluşturur. Burada edindiğimiz bilgiler, tasarım beceri daha kolay öğrenmemizi ve daha verimli çalışmamıza sebep olur. Onun için bu çalışmaların önemsenmesi gerekiyor. Evet. Şurada metal uçları biraz fazla kesmişim. Şu an dursun. Ama ileride onları ne yapabiliriz? Biraz daha kısaltabiliriz. Geldim süslemeye. Ben birçok robotumda hemen hemen aynı gözleri kullanıyorum. Aynı şekil. Bu benim için belki bir stil olmuş. Yine siz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ya da hatta hadi gelin bunda biraz daha farklı bir şey yapalım. Gözleri direkt üst kısma monte etmek istiyorum. Şuraya. Çirkin iki göz. Hatta bunların biraz daha öne doğru durması için şu kısmı maket bıçağımla hafiften alıyorum. Bu sefer uzun çirkin gözler olmayacak. Bu birinci gözüm. Bu da ikinci gözüm. Hadi gelin buna bir de siyah bıyık yapalım. Evet, bu şekilde çalışmamızı tamamlamış olduk. Dediğim gibi süslemeyi gönlünüzce yapabilirsiniz. Kendi tasarımlarınızı geliştirebilirsiniz. Zaten yaptığımız çalışmaların amaçlarından bir tanesi de sizi kendi fikirlerinizi ortaya koymaya yönlendirmek. Dolayısıyla süsleme bugün böyle bir şey çıktı, yarın farklı bir şey çıkabilir. Sizden çok daha farklı, çok daha güzel şeyler çıkabilir. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.